Roma İmparatorluğu'nun tarihi benzeri görülmemiş bir şeydir. Çoğu tarihçi ve bilim adamı tarafından istikrarlı bir ekonomiyle mükemmel imparatorluk olarak kabul edilir. Güçlü bir hükümet ve tabii ki zamanının ilk profesyonel askeri gücü olarak kabul edilen iyi bir orduya sahiptirler. Roma'nın zengin tarihi büyük generallerle doludur. Bu videoda sizlere Roma İmparatorluğu'nun en iyi 7 generalini anlatacağım. Flavius Aetius milattan sonra 396 ile 454 yılları arasında yaşadı. Batı Roma İmparatorluğu'nun kaos içinde olduğu ve her taraftan tehditlerle karşı karşıya kaldığı bir zamanda son 10 yıl boyunca birkaç askeri liderin hızlı yükselişine ve düşüşüne tanık olmuştu. Hunların lideri Atilla'nın İtalya'nın derinliklerine doğru saldırısına karşı Roma orduları ile savunma yapmaya çalıştı. Flavius Aetius, İmparatorluk sarayına hizmet eden bir çocuk olarak büyüdü. Vizigotların kralı 1. Alarik tarafından milattan sonra 408 ve 405 yılları arasında 3 yıl boyunca rehin tutulmadan önce ve daha sonra Hunların kralı Rua'ya hizmet etmek üzere gönderildi. Savaşta sürekli gelişen boyların etrafındaki bu deneyimler Flavius'un daha sonraki yıllarda askeri başarısına büyük ölçüde katkıda bulundu. Milattan sonra 427 yılında Flavius Galya'da seferler yürüttü. Vizigotların kralı 1. Theodoric'i yenmek ve Arelet şehrini ele geçirmek istiyordu. Vizigotları geri püskürtmeden önce Mons Colubrarius Savaşı'nda tekrar galip gelmeden önce Kral Anayolsus'u yenmek istiyordu. Milattan sonra 431 yılında daha fazla sefer yürüttü. Bu sayede Franklara karşı zafer kazandı ve topraklarına daha fazla toprak ekledi. Milattan sonra 451 yılında Flavius bugün için en ünlü olduğu savaşı kazandı. Hun İmparatoru Atilla büyük fetihlere susamıştı. Atilla Galya'da görevli olan Flavius'a saldırmak istedi. Atilla ile Flavius'un savaş öncesi müzakere görüşmeleri sırasında taraflar birbirlerine hediyeler sundular. Atilla Flavius'a Zerko adında bir cüce de sundu.
Sonunda Atilla savaş ilan etti ve Flavius savaş alanında Hunlara karşı koymak için eski düşmanı Vizigot kralı 1. Theodoric ile ortaklık kurdu. Sonunda ortaya çıkan şey bazı kaynakların Atilla'nın 300 binden fazla askere sahip olduğunu iddia ettikleri Katalan Ovaları Savaşı'ydı. Savaş boyunca her iki taraf da ağır kayıplar verdi. Hem Flavius hem de Theodoric'in bu uzun savaşa katıldıkları söyleniyor. 1. Theodoric savaş esnasında öldü. Ya atından düşüp ezilerek ya da bir okla vurularak öldüğü rivayet edilmektedir. Savaşta bir kazanan olmamasına rağmen günümüze kadar Avrupalı tarihçilerin söylediklerine göre Flavius'un güçlerinin galip sayıldığı ve Atilla'nın komutanlık ettiği Hun ordusunun geri çekilmek zorunda kaldığı iddia edilmektedir. Bu gibi kahramanlıklar Flavius'a son gerçek Romalı unvanını kazandırmıştır. Milattan önce 63 ile 12 yılları arasında yaşayan Agrippa, Jules Caesar ve Pompey gibi büyük Roma generalleri döneminde yaşadı. Roma'nın en büyük imparatoru Augustus Caesar'ın en üst düzey ve en saygın askeri lideri olarak görev yaptı. Agrippa, Augustus'un erken yaşamı boyunca en iyi arkadaşlarından biriydi. Jules Caesar'ın kabul ettiği yeğeni olduğu için Augustus iktidara geldi ve Agrippa M.Ö. 39 veya 38 yıllarında Galya valisi olarak atandı. Agrippa, Galya isyanını bastırdığı için Roma'da saygı görmeye başladı. Adına kutlama yapılmamasını istediği için ünlü oldu. Octavian daha sonra Agrippa'nın kazandığı zafer sayesinde Roma İmparatorluğu'nun kontrolünü ele geçirdi. Marcus Antonius ve Kleopatra kontrolündeki Mısır kuvvetleri arasındaki bu savaş M.Ö. 31 yılında gerçekleşen Actium Deniz Savaşı'ydı. Octavian yani Augustus bu savaşı kazandı. Agrippa M.Ö. 34 ve 33 yıllarında küçük seferlere katıldı. Roma'nın mimari olarak güzelleştirilmesi için büyük projelere liderlik etti. Büyük su kemeri olan Aqua Marcia'nın yenilenmesi için çalışmalar yürüttü. Bununla birlikte kanalizasyon ve sıhhi tesisat sistemlerini temizletti.
Bu durum daha sonra Augustus'un sahip olduğu gücün herkes tarafından bilinmesiyle sonuçlandı ve Augustus hakkında şu cümle söylendi: tuğla bir şehir buldu ve mermer bir şehir bıraktı. Daha sonraki yıllarda Agrippa coğrafya çizimleri gerçekleştirdi. İmparatorluk vatandaşları ile ilgili anketler yaptı. Yeni imparatorluk hükümet sistemini güvence altına almaya yardımcı oldu ve nasıl sürdürülmesi gerektiğine dair kendi fikirlerini ekledi. Milattan önce 229 ile 160 yılları arasında yaşayan Lucius, bir zamanlar büyük olan Makedonya Krallığı'nın düşmesinden sorumlu iki kez Roma'da konsüllük yapmış bir generaldi. Milattan önce 323 yılında Büyük İskender'in ölümünden beri Makedonya Krallığı İskender'in herhangi bir mirasçı bırakmaması nedeniyle parçalanmış ve iç savaşlarla bölünmüştü. Daha önce Makedonya Kralı 5. Filip ile yaşanan çatışmalardan sonra Roma ve Makedonya arasında gerginlikler yaşandı. Böylece M.Ö. 171 yılında 3. Makedonya Savaşı olarak bilinen savaşta Roma ve Makedonya, Kral Perseus'un Kalinikus Savaşı'nda bir Roma ordusunu yendikten sonra birbirlerine saldırıya devam ettiler. Aynı yılın ilerleyen günlerinde Lucius, Pydna Muharebesi'nde Makedonya'ya son darbeyi indirdi. Sıkıca düzene girmiş falanks birlikleri ile lejyonların esnekliğini gösteren müthiş bir savaş yaşandı. Lucius 500 Makedon askerinin infazını emretti ve birçoğunu sürgün etti. Çok miktarda altın yağmalamadan önce bu altınların çoğunu Plutark'ın bencilce kendisine sakladığını belirtmektedir. Hem açlığını hem de adamlarını tatmin etmek için Lucius, Epirus Krallığındaki 70 kasabanın acımasızca yağmalanmasına izin verdi. Bu yağmalar sırasında 150 bin kişiyi köleleştirdi. Roma'ya dönüşü büyük zaferlerle kutlandı. Senato Lucius'a Makedonicus unvanını verdi. Lucius, Roma tarihinde Makedonya Fatihi olarak bilinmektedir.
Büyük Konstantin, Hristiyanlığı değiştiren ilk Roma İmparatoru olduğu için büyük kitleler tarafından bilinmektedir. Güneşe bakarken haç oluşumunu gördüğü için bunu insanlar dramatik bir çile olarak tanımlamıştır. Roma İmparatorluğu'nun başkentini Doğu Roma'nın Konstantinopolis şehrine taşıdı. Akdeniz ve Karadeniz arasında zekice merkezlenmiş bir şehirdi ve böylece dünyanın her yerinden insanlar için büyük bir ticaret merkezi haline gelerek büyüdü. Böylece Büyük Doğu Roma İmparatorluğu'nun kurucusu olarak kabul edilir. Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra 1000 yıl daha yaşayacaktı. İç savaşlar sırasında Maxentius ve Licinius'u mağlup ederek yönetimini kurdu. Saltanatı sırasında Franklar, Almanlar, Vizigotlar ve Sarmatyalılara karşı başarılı seferler yürüttü. Bizans İmparatorluğu'nun en iyi imparatorlarından biri olarak kabul edilir ve onu takip eden birçok imparator için büyük bir başarı simgesi olarak görülmüştür. Yaygın olarak Pompey ismiyle bilinir. Milattan önce 106 ile 48 yılları arasında yaşadı. Hayatı boyunca çok fazla savaş yaşadı ve birçok fetih gerçekleştirdi. Milattan önce 83 yılında Lucius Cornelius Sulla, Pontus Kralı Mitridates'e karşı başarılı seferlerden sonra Roma'ya döndü. Bir iç savaş sırasında İtalya'nın kontrolü için güçlü Marian ailesi ile mücadele etti. Pompey'in taktik manevralarının yardımıyla kontrolündeki 3 lejyonla Sulla Roma'nın tam kontrolünü ele geçirdi ve kendisini yaşam boyu diktatör ilan etti. Sulla Pompey'in performansından etkilendi ve 10 yıllar boyunca Pompey başarılı seferlerde savaştı. Bunlardan ilki Sicilya ve Afrika'da M.Ö. 82 ile 81 yılları arasında gerçekleşti. Kral Yarbas'ı yenip Numidya'yı fethetmeden önce Sicilya'yı güvence altına aldı ve Roma için büyük bir tahıl tedariki kurdu. Roma'da cömert zaferler almadan önce Pompey sadık askerleri tarafından imparator ilan edildi ve Sulla tarafından Büyük Pompey unvanı verildi.
Sulla milattan önce 78 yılında öldü ve Pompey İspanya'ya gönderildi. 5 yıl boyunca sefer yürüttü ve dirençli kral Sertorius'a ezici bir darbe indirmeye çalıştı. Pompey'in kuvvetlerine karşı birden fazla taktikle etkili gerilla taktikleri uyguladı. Sonunda Sertorius'un kendi memurlarından birinin suikastinden sonra Pompey Roma'ya döndü. Spartaküs liderliğindeki 5000 gladyatör isyancısını ortadan kaldırdı. Bu durum çok zengin olan Marcus Licinius Crassus'u çileden çıkardı. İsyanı sona erdiren hak sahibi olarak ünvanların kendisine yönlendirilmesi gerektiğini iddia eden Pompey, imparatora karşı geldi. Milattan önce 71 yılında Roma'da bir başka büyük zaferle daha ödüllendirildi ve milattan önce 70 yılında Crassus ile birlikte kolayca konsül seçildi. Milattan önce 68 yılında Pompey, Akdeniz'deki korsanların başarılı bir şekilde yok edilmesini komuta ederek daha fazla popülerlik kazandı. Milattan önce 61 yılında Pompey, Jules Caesar ve Crassus ile birlikte Triumvirlik adı verilen Üçler Konseyi'ne katıldı. Milattan önce 50'li yıllar boyunca Pompey, Pontus ve İsrail'e karşı başarılı seferler başlattı. Ancak Crassus'un Karha Muharebesi'nde öldürülmesinden sonra Üçler Konseyi'nde sorunlar oluşuyordu ve Pompey, Sezar'ın yaşadığı devasa askeri başarıyı giderek daha fazla kıskanıyordu. Kaçınılmaz olarak Sezar ve Pompey milattan önce 49 yılında iç savaşa girdi ve Sezar Pharsalus Muharebesi'nden sonra galip olarak belirlendi. Sezar'ın parlak taktikleri ve üstün savaşçıları Pompey'in sayıca daha büyük ordularını yendi. Pompey Mısır'a kaçtı. Sezar'ı memnun etmek için Kral 13. Ptolemy'nin emriyle Pompey öldürüldü. Scipio milattan önce 236 ile 186 yılları arasında yaşadı ve tarihin en büyük generallerinden biri olarak kabul edilir. Hannibal Barca liderliğindeki Kartaca'ya karşı 2. Pön Savaşı sırasında erken yaşta Roma ordusuna katılması üzerine Scipio sonuna kadar mücadeleye katılacağına söz verdi.
Üstün bir hizmet verdi. Özellikle Ticinus, Trebia ve Cannae savaşlarında efsaneleşti. Daha da inanılmaz olan Scipio 18 yaşındayken babasının hayatını kurtarmıştı. Scipio'nun Roma'nın zaferine ulaşmaya olan bağlılığı o kadar güçlüydü ki Roma liderlerinin teslim olma olasılığını tartışmak üzere bir araya geldiği bir konferans sırasında Scipio odaya girdi. Kılıç darbesi yemesine rağmen politikacıların asla teslim olmaması için onları tehdit etti. Milattan önce 211 yılında Scipio'nun hem babası hem de amcası Hasdrubal tarafından savaşta öldürüldü ve Scipio yeni başgeneral oldu. Önündeki birkaç yıl boyunca Scipio İspanya'daki Cartago Nova'yı ele geçirdi. Burası operasyon üssü haline geldi. Scipio mahkumlara karşı alçak gönüllü davranışına karşı büyük saygı gördü ve bir keresinde savaş ödülü olarak güzel bir kadın teklif edildikten sonra onu Alisius adlı Keltiberyan kabilesinin bir şefi olan nişanlısına geri verdi. Alisius o zaman o kadar minnettardı ki Scipio'nun güçlerini kabilesinden savaşçılarla güçlendirdi. Scipio daha sonra Hasdrubal güçlerine karşı Bakula Savaşı'nda savaştı. Gisco ve Mago Scipio ordularından kaçarken Scipio Kartaca ordusunu süvarileriyle kuşattı. Bu zaferdi ancak Scipio Hasdrubal'ın kaçan ordusunu takip etmeme kararı nedeniyle eleştirildi. Birçok teori vardı ama Mago ve Gisco'nun ayrı ordular tarafından yakalanmaktan korktuğu bilinmektedir. Milattan önce 205 yılında Scipio'ya konsül unvanı verildi ve Kartacalılara karşı seferini sürdürmek için Afrika'ya döndü ve Scipio'nun en efsanevi ve ünlü savaşı Zama Savaşı yaşandı. Savaş alanına varınca Hannibal'in tahmini 58.000 piyade ve 6.000 süvari ile 80 savaş fili vardı. Scipio'nun ordusundaysa 34.000 piyade ve yaklaşık 8.700 süvari vardı. Savaş 19 Ekim M.Ö. 202 yılında gerçekleşti ve Hannibal fillere Roma hatlarında delik açmaları için emir verdiğinde savaş başladı. Ancak Scipio adamlarını aralarında yollar bulunan dikey sütunlar halinde düzenlemişti.
Birçok fil bu açıklıklardan geçip gitti. Diğer filleri ise Romalı trompetçilerin gürültüsü yüzünden Kartaca askerlerine geri dönderdiler. Bu durum Hannibal'in sol kanadında hasar ve karışıklığa neden oldu. Scipio'nun süvarileri daha sonra Hannibal tarafından konuşlandırılan elit Numidian süvarilerini başarıyla yerle bir etti ve kalanları da esir aldı veya kovaladı. Piyade bölükleri daha sonra birbirleriyle savaşmaya başladı. Scipio, Kartacalıların sahip olduğu sayısal üstünlüğe uymak için çizgisini uzun süre korudu. Ortaya çıkan çatışma şiddetli, acımasız ve kanlıydı ve uzun süre durduktan sonra Hannibal'in ordusu sonunda Roma süvarilerine arkadan bir saldırı yapmak için geri döndüğünde yok oldular. Mütevazi Scipio, Senato'nun istediği gibi Kartaca'yı yerle bir etmedi ve Kartacalıları kovmadı. Bunun yerine onlara ılımlı düzenlemeler ve vergiler koydu ve Scipio Roma'da çok ünlü bir şekilde karşılandı. Bir zaferle ödüllendirildi ve Africanus unvanı verildi ve hatta diktatör ya da kral olması istendi. Scipio Africanus kariyerinde hiçbir zaman savaş kaybetmemiş nadir askeri bir ünvana sahipti. Jules Caesar muhtemelen şimdiye kadar yaşamış en ünlü Romalıydı. Parlak bir politikacı, yazar, devlet adamı ve tabii ki dahi bir askeri generaldi. Herhangi bir Romalı'dan farklı olarak en efsanevi insan olarak tarihe adını yazdırdı. Sezar, milattan önce 100 yılında asil bir ailenin çocuğu olarak doğdu ve babasının ani ölümünün ardından milattan önce 85 yılında orduya katıldı. Önemli bir kuşatmaya hizmet etmesi için Civic Crown adlı, yani meşe yapraklarından yapılmış tacı kabul etti. Lucius Cornelius Sulla milattan önce 82 yılında Roma'nın diktatörü olduğunda Sezar 20'li yaşlarında neredeyse ölüyordu. Hızlı bir şekilde düşmanlarını infaz ya da sürgün yoluyla yok etmeye başladı ve Sezar Sulla'nın politikasına karşı çıktı ve böylece Roma'dan kaçmak zorunda kaldı. Onu neredeyse öldürecek ciddi sıtma hastalığına yakalandı.
Sezar, Sulla'nın M.Ö. 78 yılında ölümünden sonra Roma'ya döndü. Halk için geniş gladyatör oyunları düzenleyerek hızlı bir şekilde popüler hale geldi. Sezar, M.Ö. 69 yılında İspanya'da başarılı seferlere öncülük etti ve ünlü İskender'in büyük bir heykelini keşfetti ve İskender'in dünyanın yarısını fethettiğinde kendisiyle aynı yaşta olduğunu fark ettiğinde büyük utanç duyuyordu. Sezar usta bir hatipti ve seçmenlere rüşvet verirken halk için büyük gladyatör şovlarına ev sahipliği yaptı. Bu ona büyük borçlar biriktirdi ama sonunda M.Ö. 59 yılında Pontifex Maximus ve konsül pozisyonuna ulaşmasına neden oldu. Sezar ayrıca Marcus Crassus ile 1. Triumvirlik adı verilen üçlüyü kurmuştu. O dönemde belki de Roma'nın en zengin kişisiydi ve Sezar'ı büyük borçlarından kurtardı. Üçüncü üye ise Pompey'di. Büyük askeri başarısı yüzünden seçildi ve anlaşma Pompey'in Sezar'ın kızı Julia ile evlenmesi sonrasında imzalandı. Sezar M.Ö. 58 yılında Galya'yı fethetti ve M.Ö. 51 yılına kadar orada kalacaktı. Bu sefer belki de herhangi bir Romalı generalin en meşhur ve en parlağı olması, Sezar'ın kendi 7 ciltlik yazıları aracılığıyla canlı bir şekilde kaydedilmiş. Kendini üçüncü şahıs şeklinde anlatır ve genellikle kendini bir dahi olarak gösterir ve muhtemelen bu kitaplarda kullanılan bazı rakamlar abartılıdır. Yine de yazıları genellikle Plutarkos ve diğer tarihçilerinki ile eşleşir. Zorlu bir rakiple karşı karşıya kaldı. Bu rakip Vercingetorix'ti. Romalıları yenmek için bilimin adil bir kavgada açık alanda yüzleşmek olmadığını anlayan ama daha ziyade gerilla taktikleri ve hızlı pusu yaparak ve hatta her şeyin olduğu yakılmış toprak olarak bilinen ilginç taktiğini konuşlandırdı. Ve Vercingetorix hatta kendi köylerini yaktı. Amaçsa Sezar'ın ordusuna bir sefer için gerekli kaynakları sağlayamamasıdır. Milattan önce 55 yılında Romalıların muhteşem mimari yeteneklerini sergileyen Sezar, 40.000 askere diğer taraftaki Cermen güçlerini kullanmak için 30 metrelik Ren Nehri'ni geçmelerine izin verecek bir köprü inşa etmelerini emretti.
Köprünün 140 veya 396 metre uzunluğunda, 7 veya 9 metre genişliğinde olduğu tahmin edilmektedir ve tamamlanması sadece 10 gün sürdü. Daha sonra M.Ö. 52 yılında belki de Sezar'ın en büyük savaşı Alesya kuşatmasında gerçekleşti. Sezar'ın parlak kuşatma taktikleri kullandığı, zaten duvarlarla çevrili şehrin duvarlarını da kapsıyordu. Daha sonra takviyeleri dışarıda tutmak için duvarlara setler çekti. Takip eden birkaç hafta boyunca Vercingetorix ve 180 bin erkek, kadın ve Alesya'da mahsur kalan çocuklar açlıktan ölüyordu ve Galya generali onlara yardım etmek için diğer Galya kabilelerine haber vermeyi başardı. Commodus liderliğindeki 250 bin asker geldi. Sayıca az olmasına rağmen Sezar'ın şehir duvarı sadece dar bir açıklık için izin verdi ve böylece devam eden Sezar karşı saldırıyı engellemeyi başardı. Sonunda Vercingetorix teslim oldu ve Sezar'ın 7 yıllık seferi sona erdi. Roma'ya döndükten sonra Sezar büyük zaferlerle karşılandı ve Pompey buna kıyasla gözden düştü. Yakın bir zaman sonra Sezar Britanya adalarına sefer için gitti. Aynı zamanlarda Crassus, Karhea'da Partlarla savaştı ve savaş esnasında öldü. Roma tarihinin en büyük kayıplarından biri olarak kabul edildi. Pompey öldürüldü. Sezar daha sonra eski dostu 13. Ptolemy'yi öldürdü ve 7. Kleopatra ile evlendi ve bu çiftin bir oğlu oldu. Adı Sezarion'du. Sezar daha sonra Roma'yı işgal etti ve onu zorla kontrol altına aldı. Milattan önce 45 yılında kendini yaşam boyu diktatör ilan etti. Sezar'ın gelecek için birçok planı vardı. Önümüzdeki aylarda Partya'nın istilası da dahil. Roma Cumhuriyeti'ni Roma İmparatorluğu'na dönüştürdü ve Roma tarihinin ikinci bölümünü kurdu. Onunla birlikte gelen imparatorların uzun çizgisi böylece başladı. Ancak milattan önce 15 Mart 44 yılında Sezar, Marcus Brutus ve Gaius Cassius liderliğindeki 60 senatör tarafından senato odalarında defalarca bıçaklanarak öldürüldü. Kaynaklarda 23 defa bıçaklandığı iddia edilmektedir. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.